Taci, bugün benim toplantım kaçtaydı?
11'de efendim.
Peki, git.
Hoş geldin oğlum.
Eline sağlık anne. Çok güzel olmuş.
Tabii canım. Oğlum geldi ya. Artık bize yüz veren yok.
Ne olur.
Karnın aç mı? Gömleğin temiz mi? Bakan yok.
Nankörlük etme.
Sen karışma. Tamam mı? Geldiğinden beri bir başıma köşemde oturup duruyorum.
Yalvarıyorum.
Sanki suçlu benmişim gibi. Mahallede kimsenin yüzüne bakamaz olduk. Sorduklarında da ne cevap vereceğimi bilemiyorum. Kaç kere söyledim ona. Git polise teslim ol dedim.
Karışma bu işlere dedim, dinlemedi. Git polise teslim ol dedim, dinlemedi. Dik kafalı ne olacak? Tabii evlatlıktan reddeder o.
Bakma sen ona. Seni evlatlıktan reddettikten sonra çok üzüldü.
Turgay Bayram'la görüşmek istiyordum.
Bir saniye. Turgay Bey'le görüşmek istiyorlar. İsminiz?
Hayri Numanoğlu.
Hayri Numanoğlu. Tamam. Buyurun, solda ileride.
Hayri Numanoğlu.
Evet.
Turgay Bey toplantıda. Buyurun oturun, biraz bekleyeceksiniz.
Teşekkür ederim.
Alo? Yoklar efendim. Mersi.
Sana bu sefer iyice taktı. Ne olacak?
Evet. Peki. Turgay Bey sizi bekliyor, buyurun, içeride.
Oo Hayricim. <laughs> Hoş geldin. Nasılsın? Geç otur şöyle. Ne içersin?
Gazoz.
Tamam. Kızım bir gazoz bir de kahve. Tamam.
Çekler efendim.
Hı.
Bunlar da imzalanacak.
Bunlar kalsın, okuyayım sonra imzalarım.
Peki.
Tamam. Bir dakika. Tamam, bağla. Oh, Orhancığım merhaba. Nasılsın? Bizim kredi işimizi halletmişsin, sağ olasın canım. Gene iyi misiniz dün akşam ha? Tunca hepsini anlattı. <laughs> Ha canım, tabii tabii tabii, ben seni ararım. Oldu, görüşmek üzere. Eyvallah. Bir saniye, şunlara bir bakıvereyim de. Bakayım. Efendim. Yemekte dersin, boş ver, tamam.
Biliyorsun. 8 sene murakıplıktan sonra. Hı. Efendim. Oldu, alıyorum. Buyurun. Tabii efendim, tabii. Az önce toplantıdan çıktık. Raporlar önümde zaten. Tabii. Hemen efendim, tabii. Tamam. Efendim, tamam. Alo? Canım, selam. Kuaförden arıyorsun değil mi? Tamam, çocuğu Mehmet Efendi alacak yuvadan bugün. <laughs> Hüseyin aradı, hiç tahmin etmezsin değil mi? <laughs> Tamam, akşama görüşmek üzere. Aa Selma, bak tam seni söyleyecektim, kapattı. <laughs>
Bunlar Trabzon, bu Adana 200 koli, bu da Konya.
Hı. Hı, bu? Aa, senin gideceğin yer Konya'ydı değil mi? Dur şimdi. Kızım, bana Konya bölgesi başbayini bağlar mısın? Hı hı. Evet. Bu neresiydi? Bu neresiydi? Neyse, şimdi al götür, ben sonra bakarım. Şu eski hesap. Geçti artık o günler. Sonra isteyerek ele vermemiş ki senin, mecbur kalmış. Şimdi burada pazarlama müdürü.
İyi, iyi satar.
Ya, kahvede buz olmuş. Efendim. Yok muymuş? Peki aramaya devam etsen. Tamam. Konya'yı bulamamışlar.
Ben gideyim artık.
Ya kusura bakma, seninle de ilgilenemedik. Gene uğrarsın değil mi? Beklerim.
Hoşça kal.
<laughs> Güle güle.